Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Süprix karakterlerinin burçlarına bakacağız. Evet, sıradaki gelsin. Ant-Man yani karınca adam, seninki akrep. Wow, akrep. <clears throat> Evet, sıradaki Hulk 2 aslan. Wow. Sıradaki gelsin. <clears throat> Star-Lord. Seninki balık. Sıradaki Cinderella, seninki yay. <laughs> Sıradaki Falcon. Seninki <clears throat> sanırım terazi. Sıradaki Moana, çok cesur birisi, aslan. <laughs> Evet, sıradaki Rapunzel, seninki akrep. Sıradaki seninki terazi, seninki yay, seninki de oğlak. Evet, sıradakiler gelsin. Dur, burada dur. Sen Ela mısın, Merve mi? Merve. Merve balık. Balık. Hulk 2, ay Hulk 2 diyorum ya. Hulk normal bir. Seninki oğlak.
Oğlak ne alaka be? Doğruyu söyle.
Seninki terazi.
Doğruyu söyle.
Evet, terazi gerçekten. Ne oldu?
Doğruyu söyle bana.
Ekrana yaklaş böyle biraz, kendini göster. Seninki yay.
Yay olduğunu biliyordum ben de.
Kara panter, korkusuz biri, aslan. Wasp, yay.
Yay ne alaka kızım ya?
Seninki Başak.
Oo, Başak severim.
Seninki Yengeç.
Başak istiyordum ben de.
Başak değil maalesef. Ya gel uzağa gitme. Buraya gel. Seninki Oğlak. Seninki de Başak.
Oley! Sen de söyle kendinkini.
Tamam. Ben de söyleyeyim kendimkini. Benimki yengeç. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Emeğiniz için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.